Çetin abi kolay gelsin. Çorba var mı?
Yine mi sen abi?
Abi yine ben. Ben ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Abi gönder bir tane çorba.
Al çorbanı abi. Kaç ekmek istiyorsun abi?
Kaç ekmek de ne demek abim? Çeyrek ekmek getir yeter.
Ne? Çeyrek ekmek mi? Senin başına güneş mi geçti?
Yeter abi, ben hayvan mıyım? Çeyrek ekmek yeter, doyarım ben.
Estağfurullah abi ya. Allah Allah. Buyur abi. Afiyet olsun abi.
Eyvallah abim benim. Çetin abi çorba bitti, çorba ver.
Abi sana ne olmuş ya? Ekmek olduğu gibi dur, çorba bitmiş.
Abi sen ne yapacaksın ha? Bana çorbamı getsene.
İyi madem getiririm abi. Buyur abi. Afiyet olsun abi.
Eyvallah abi. Çetin abi. otuz çoktur, dur ben buna yirmi lira vereyim. Al sen yirmi lira.
Bu ne abi?
Abi çeyrek ekmek parası işte. Hadi eyvallah.
Bir dakika bir dakika. İki tane çorba içtin. Tamam hadi ekmeği boş ver. yirmi lira ne oluyor?
Zaten çorba beleş değil mi? <laughs>
Ben biliyordum böyle olacağını. Yine yaptın yapacağını.